Diziler ve seriler test soruları 42. Bu videomuzda diziler ve seriler konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Which of the following is true about the convergence of the following series? Bizden bu üç tane seriden hangisinin yakınsak, hangisinin ıraksak olduğunu belirlememizi istemiş. Yani yakınsaklığı derken yakınsaklık, ıraksaklık durumunu kastediyor. Şimdi ilk serimize bakalım. Çok net bir şekilde baktığımızda bu içerideki ifadenin limiti sıfır etmez. Bu nth term testle divergent olduğu kolayca tespit edilebilecek bir seri. Serinin içindeki ifadenin limitini hep göz ucuyla kontrol etmeliyiz. Bunun limitinin sıfır etmeyeceğini anladığımız an nth term testle işi bitireceğiz. Nth term test. Limit n sonsuza giderken n kare bölü 2n kare artı n artı 2, dereceler aynı olduğu için katsayılar oranından limitimizin sonucu 1 bölü 2'dir. Bunun sonucu da 0 olmadığı için divergent. Nth term test sadece bir serinin divergent olup olmadığına karar verir. Limit sonucu 0 çıkarsa hala divergent ve convergent olma şansı vardır serimizin. Bir numara divergent. Bir numaraya divergent demeyenleri eliyoruz. A şıkkı gitti. Divergent demiş, 1'e divergent demiş, 1'e divergent demiş, 1'e divergent demiş. Tamam. 2 nolu maddeye geliyoruz. Mesela bunun limitini göz ucuyla kontrol ettiğimizde üsteller trigonometriklerden çok çok daha hızlı büyür. Alt tarafın büyüme hızı çok yüksektir. Bunun limiti sıfıra yakınsar. Demek ki bu nth term testte çözülemeyecek bir şey. Buradaki üst tarafı trigonometrik, alt tarafı üstel olanlar genellikle karşılaştırma testi ve özellikle de doğrudan karşılaştırma testiyle çözülür. Bunun içerisinden 1 bölü 3 üzeri n diye yeni bir seri üretiyoruz. Bu bir geometrik seri. Nasıl yazdık onu da? 3 üzeri n payda da 1 bölü 3 üzeri n. Bunun terimlerine baktığımızda 1 bölü 3, 1 bölü 9, 1 bölü 27 bu şekilde gidiyor. Bunun R'si 1 bölü 3 ortak çarpanı. Buradan buraya geçerken 1 bölü 3 ile çarpıyoruz. Buradan buraya geçerken 1 bölü 3 ile çarpıyoruz. Bu geometrik seri. Ve bunun mutlak değeri 1'den küçük olduğu için convergent. Şimdi doğrudan karşılaştırma yapıyorum. Doğrudan karşılaştırma testi.
Bu ifadeyi alıyorum. Cos kare n bölü 3 üzeri n. Burada da 1 bölü 3 üzeri n. Cos kare n, kosinüs n 1 ile eksi 1 arasında değerler alır. Karesini alırsak cos kare n 1 ile 0 arasında değerler alır. Yani cos kare n 1'e eşittir veya daha küçüktür. Paydalar aynı olduğu için bu tarafın payı buna eşit ve küçük olacağı için büyük olan sağ taraftakidir. Şuraya büyük eşit koyalım. Eğer ki büyük olan convergentsa, daha büyük terimler üreten seri convergentsa, ondan daha küçük terimler üretenin terimlerinin toplamı, büyük terimler zaten bir sayıya yaklaşmış toplayınca, daha küçük terimlerin toplamı hayli hayli bir sayıya yaklaşır. Büyük olan yakınsaksa küçük olan da yakınsak olur. Yani dolayısıyla convergent olarak tespit etmiş olduk ikinci serimizi. İkinciye divergent demiş, B şıkkı gitti. İkiye divergent demiş, C şıkkı gitti. İkiye convergent demiş, ikiye convergent demiş. Tamam. D ve E kaldı. Buna geldik. İçinde faktöriyelli bir ifade var. İçinde faktöriyelli varsa ratio teste hemen girmeliyiz. Kesin çözer. Ratio teste girdik. Limit n sonsuza giderken an artı 1'i an'e bölüp limitine bakacağız. Limit sonucu 1'den küçükse convergent, 1'den büyükse divergent, 1 ise ratio test işe yaramaz ki faktöriyellerde işe yarar mutlaka. N sonsuza giderken an artı 1, n gördüğümüz yere n artı 1 yazıyoruz. E üzeri n artı 1 bölü n artı 1 faktöriyel. Aşağıya da an'in kendisini yazacağız. Onu direkt ters çevirip yanına çarpma olarak koyalım. N faktöriyel bölü e üzeri n. Yapalım sadeleştirmelerimizi. Bununla bu gitti. Burada e kaldı. Bununla bunu sadeleştirdik. Burada da n artı 1 kaldı. N artı 1 faktöriyeli n artı 1 çarpı n faktöriyel diye düşündük. Sonuç olarak içeride ne kaldı bakalım? E bölü n artı 1. Burada n sonsuza giderken alt tarafın büyüme hızı üstten büyük, üst taraf sabit zaten. Alt taraf sonsuza gideceği için sonuç sıfıra yaklaşır. 0 birden küçük olduğu için ratio test bunun convergent olduğunu söyledi. Bu da convergent çıktı. 1 divergent, 2, 3 convergent çıktı. Cevabımız D şıkkı. Oldukça klasik 3 tane seri sorusundan oluşan bir sorumuzdu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.